Şükür de yani çiftçi olarak ben hem üretiyorum hem de alıyorum.
Hı.
Çok giderler yüksek.
Giderler arttı mı? Ne?
En az şeysinden mazotu yani geçen yılki bu yılki.
Hı.
Geçen sene aldığımız gübreler yani 60 lira olan şey 150 lira olur mu?
Zam yapabildiniz mi öyle?
Yok valla. Yani alamıyor ki insanlar.
Hı.
Alım gücü yok.
Ona rağmen yine de şey değil. Zam da yapmadınız o oranlarda.
Ha, geçen yıl köye git gel de mesela depoyu 200 lirayla almıyordu depo.
Hı.
Şu an 200 lirayla yarım kalıyor. Geçen yıl 400 lira aldığım mazot bu yıl bir daha katladı.
Hı.
Ayda 800-900 bin liraya çıktı.
Hı?
Bak işini bilmeyen çiftçi zannedersem tarlayı traktörü yakın zamanda satar.
Dur durum. Hı.
Şeker gübresi 60 milyonken 150 milyona çıkar mı ya? Bunun yanında zirai ilaçlar var. Dolarla şey geliyor bize. Yani biz Türkiye'de dolara göre hareket ediyoruz. Ya bir de benim aklım şunu ermiyor. Ya ben marketin ürününü satıyor muyum? Deterjanını satıyor muyum? Market niye benim ürünlerimi kendi şeyinde satıyor?
Peki bunu mesela böyle oda temsilcilerine bana hiç söyleme fırsatı olmadı mı? Dile getirdiniz mi?
Söylüyoruz, dile getiriyoruz. Yani işte.
Peki mesela milletvekilleri gezmiyor mu? Onlara söyleyin aynı talebi.
Yani şeylerde geziyorlar. Seçim olacağı zaman. O zaman dile getiriyoruz.
Şu anda yok mu hiç gelen yetkili?
He he diyorlar. Hayır. Başa geçtiler, oturdular mı sandalyeye, hep bütün halkı unutuyorlar.
Hmm.
Bu kim olursa olsun ama hangi parti olursa olsun.
Hmm.
Gerçekten öyle.
Biz burada pazarcıyız. Hiçbir şekilde hani tam işimiz çok şükür. Allah az bereketi versin, götürüyoruz evimize para da elini teraziye alan pazara koştu yani. Şimdi bundan da bir sıkıntımız var. Sıkıntımız var. Biz algımızı veriyoruz, vergimizi veriyoruz. İşte işimiz yerinde ama algısı vergisi olmayanların hepsi de pazarda yapıyor.
Nasıl açabiliyor bu tezgahı?
Açıyorlar ve şu anda kimse bunu, kimse hani belediyedeki zabıtalar kimse bununla ilgilenmiyor.
Denetlenmiyor mular mı?
İlgilenmiyor, denetlenmiyor. Denetlenmediği için de zabıta görmüyorsunuz yani, hiçbir şekilde görmüyorsunuz bakın.
Zabıta gezmiyor mu? Gerçi bize de denk gelmedi şu ana kadar zabıta. Bize de denk gelmedi. He.
Ve büyük marketlerde bu olaya el atıncaya kadar bizim pazar komple bitti. Şu anda durdu. Ben günlük 100 lira mazot yakıp buraya geliyorum Çine'den. Günlük 100 lira mazot paramı çıkardığım zaman ekmek paramla anca gidebiliyorum. Ki malın parası kalıyor. Malın parasını ödeyemiyorum. Şu an devamlı açılıyorum yani. Zor durumdayız hani. İnşallah bu işleri hani bunları bakabilirler. Hani yardımcı olurlar.
Hiç böyle belediye yetkilileri gezmiyor mu? Onları iletmiyor musunuz?
Çoğu iletsek de hani kimse ilgilenmiyor ki.
Allah bereket versin. Yani bazı iyi oluyor, bazı kötü oluyor yani. Şimdi maliyetler biraz yüksek diyelim yani.
Hangi maliyetler?
Yani mal fiyatları falan efendim. Mal mesela eskisi gibi ucuz alamıyorsun. Yani öyle diyeyim. Kaliteli mal her zaman denk getiremiyorsun icabında. Yani ondan dolayı tabii biraz da nakliye, mazot fiyatları diyeyim.
Poşet, şu poşet mesela 7 liraydı düne kadar. Oldu 11 lira. Dayanmak zorundayız. Yani şimdi nankör de olmayalım yani. Destekleme parası iyi oldu yani şimdi aldık.
Hı. Aldınız mı? Tamam. Bir sefer mi?
Aldık.
İki sefer mi?
Şimdi önce bir 2 lira mı 3 lira mı ne aldık ya.
Hı.
Yani. Şimdi bir 3 lira daha alacağız herhalde. Allah'a şükür yine verdiler yani.
Valla pandemi nedeniyle işler çok düşük. Niye düşük? Şimdi pandemide bazı yerlerde kapanışlar olduğu için bazen pazara gidiyoruz, bazen gidemiyoruz. Ondan sonra belediye diyor bugün burası açık, ertesi gün orası açık. Yani bazı gittiğimiz yerlerde gerçek müşterilerimiz zaten yok, kalmadı. Müşteri diye bir şey kalmadı. İşlerimiz o kadar bozuldu ki anlatılmaz bir şekilde bozuk. Mesela salı pazarında yıllardan beri geliyorsun. Bu salı pazarı kalktı, bilmem başka pazara gitti.
Hı hı.
Mesela çarşambaya gitti. Ben hiç çarşambaya gitmemişim. Ben orada nerede bulacağım müşteriyi de nerede satacağım mesela? Bu hani devamlı müşterim zaten yok orada. Valla faydalansak da desteklerden evet, evet.
Az mı?
Hani şimdi şöyle bir şey, evet.
Yani öyle bir yarayı kapatmaya yetmiyor.
Şimdi getiriyorsun bu malı buraya.
Hı hı.
Tamam getirdik ama satış yok. Aynı malı topla eve geri götür.
Eve git.
Gene getir öbür pazara git ama gene öbür pazarda da satabiliyoruz mu? Gene de satamıyoruz ki. Hani çünkü neden? Bir de insanlar, zengin insanlar pazara düşmüyor artık.
Hı.
Zengin insanlar marketlerden alışveriş ediyorlar yani. Ama zengin insan yok. Zengin insanlar marketlerden alışveriş ediyor.
Alışverişlerde böyle insanlar kilogram falan düşürdüler mi? Yine aynı şekilde alabiliyorlar mı?
Vallahi utanmasalar daha az isteyecekler.
Hı? Hı.
Mesela ben kesik satıyorum. Kesin kilo yarım kilo isteyeceği yerde 2 liralık ver diyor. Tamam 2 liralık verelim de kesik maliyeti poşetten ucuz. Hani yani poşet daha pahalı, içi daha ucuz.
Öyle mi?
Milletin alım gücü de düşük. Ne zamana kadar dayanacağız bilmem. Gidiş yolumuz çok net değil yalnız.
İşler bu aralarda çok kötü.
Hı hı.
Esnafımız almış olduğu mallar elinde kalıyor.
Hı hı.
Yerinde pahalı. Vatandaşın alım gücü yok. Biliyorsun maliyetler pahalı, mazot pahalı, vergi sigortalar, Bağkur primleri pahalı. Esnaf şu anda gerçekten çok zor durumda. Çok kötü bir süreçte geçiyoruz. Mal yerinde, çiftçinin elinde pahalı olduğu için biz de pazara ister istemez yansıtıyor.
Hı hı.
Pazarda malı satmakta güçlük çekiyoruz.
Anladım. E peki nasıl gidecek böyle? Nasıl dönecek bu çark?
İnşallah bekliyor bu çarkın bir an evvel inşallah düzelmesini. Pek düzelmeye de benzemiyor. İnşallah bir an evvel düzeleceğini ümit ediyoruz ama
Öyle mi? Dayanabilir mi üyeleriniz böyle esnaf ne görüyorsunuz, ne gözlüyorsunuz?
maalesef esnaf çok zor durumda.
Esnaf bugün Bağkur'unu ödemiyor, aidatını ödemiyor, vergisini ödemiyor. Bu tabii ki ödenmeyince ister istemez bizlere de yansıtıyor. Bizler de oda olarak yanımızda çalışan elemanın sigortasını, vergisini ödemekte güçlük çekiyoruz. İnşallah beraber ümit ediyoruz ki düzelmesine. 2020'den önce üye sayımız artıştaydı.
Hı.
Maalesef şu pandemiden dolayı, insanlar para kazanmadığından dolayı üye sayıları gidikçe düşüşe geçtiğini görüyoruz.
Evet, anladım.
Şimdi bizim Aydın'da pazar yerlerimiz tahsis belgeli diye bir belediyenin almış olduğu 5 senelik vize tahsis belgeleri var.
Hı hı.
Ama bugün esnaf haklı olarak dedikleri doğru. Elini terazi alan zaten bizim mesleğe sarılmaya başladı. Bu pandemiden dolayı biliyorsun adam dükkanını kapattı, kahvesini kapattı, meyhanesini, restoranını da kapatanlar da terazi alıp da onlar da mecbur olarak bizim işimize cazip geldiği için yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Maalesef onlar da beceremiyorlar. Onlar da hani elinde 3-5 lira sermayeyle pazara girdikleri zaman onlar da o sermayelerinden yok oluyor.
Hı hı.
Bizim istediğimiz tabii şu pandemi döneminde görmemezlikte geliyoruz. İnsanlarımız zor durumda. Onlar da evine ekmek götürsün diye yardımcı olmaya çalışıyor ama maalesef bizim de elimizdeki ekmeği almaya çalıştılar. Çünkü bizim ekmeğimiz bölündü.
Hı.
Elini teraziye alan bu işe yüklenmeye başladı.
Hı hı.
Tabii ki dediğiniz gibi şu anda pandemiden dolayı zaten denetimler yok. Daha önce de yok zaten denetimler. Bugün zaten biliyorsun Türkiye genelinde bu rusum olayı kalktı. Fatura denetimi yok. Çok eksikler var. İnşallah bu pandemide bir kurtulsak belediyeler, maliyeler hak sahiplerinin haklarını teslim etmelerini bekliyoruz.
Millet hem tamirat yaptırıyor hem yeni alıyor ama milletin en çok yaptırdığı tamirat.
Hı. Yeni ayakkabı almaktansa diktiriyor, yamatıyor, öyle mi?
Ha, adam tamirat tasarruf yapıyor. Tasarruf yapıyor.
Eskiye dönüş mü var Dursun abi bu işte? Eskiden biz de çok giyerdik böyle yamalı.
Eskiye dönüş biraz, biraz, biraz. Yani çok da iyi.
Neden peki tamirat yaptırıyor? Yani yeniye alım gücü mü düştü acaba?
Yok, alım gücü var aslında milletin.
Hı.
Milletin alım gücü var da tasarruf yapıyor. Koronadan acaba sonumuz ne olacak?
Hı.
Onu da merak ediyor. Bu devam ederse ne olacağız? Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Adam eskiyle yeniyle idare ettiriyor yani. Eskiden mesela yılda bir çift ayakkabı alıyordu, şimdi almıyor.
Hı.
Tamirat yaptırıyor. Nasıl olsa dışarı çıkmıyorum diyor. İdare edeyim diyor. Ha.
Böyle olunca sizin işler arttı.
Bizim işimiz artıyor.
Zam geldi mi sizin ürünlere abi?
Tabii çünkü güzel zam geldi yani.
Yüzde kaç?
Bilmiyorum ama %15'i geçti yani.
Sen yansıttın mı?
Ben yansıtmadım, yansıtacağım haftaya.
Öyle mi?
Haftaya başlayacağım yani.
Yani biz bir hafta içerisinde yaptırdık yaptırdık zamsız fiyatta.
Haftaya yansıtacağım. Şimdi yarın İzmir'e gideceğim.
Hı.
Yarın malzeme alıp geleceğim. Ondan sonra bakacağız yani.
Anladım.
Durum ne olmuş?
İşler arttı mı peki bu pandemi süreci? Pandemi yaradı mı size? Sizin sektöre.
Şimdi bizim sektöre çalışana yaradı.
Hı.
Çalışana. Ha, hakikaten iş yapıyorsan yaradı. Yok arkadaş ben keyfime göre iş yapıyorum diyorsan yaramadı.
Anladım.
Ah, çalışıyorsan, dürüst çalışıyorsan yaradı.
Tamam. Hı hı. Peki bir esnaf olarak var mı yetkililere iletmek istediğin bir şey?
Çok da gerek yok. Çok şey var söylemek istedim.
Söyle, bir tanesini söyle abi. Bizi kırma. Bir tanesini söyle.
Şu esnafı unutmasınlar.
Unutuyorlar mı?
Şu esnafı unutmasınlar.
Ne yapsınlar mesela?
Sayın büyüklerimiz şu esnaf ne durumda bir baksınlar.
Unut. Ne yapsın? Böyle gezsinler mi? Uğrasınlar mı?
Bir uğrasınlar.
Çay kahve mi versinler? He.
Ya bir esnafı uğrasınlar. Esnafı dolaşsınlar. İlla ki il başkanları, ilçe başkanları dolaşmayacak. Sayın vekillerimiz Aydın'a geldi mi? O parti bu parti değil. Hepsi şöyle bir esnafı dolaşacak arkadaş.
Hı hı. Gelmiyorlar mı abi? Hiç gelmediler mi?
Ben görmedim daha.
Hı.
Ha geliyorlardır. Mesela ayakkabı çarşısında dolaşıyorlardır. Ama ben görmedim daha.
Anladım.
Ha da derdiniz var mı diye soran olmadı daha.
Anladım.
Bunun yanında oda başkanlar sormuyor. Arkadaş sizin derdiniz var mı, sıkıntınız var mı? Onlardan da şikayet. Ama şikayete gerek yok. Böyle kalsın.
Çiftçi derdi, esnaf derdi, patates üreticisi derdi. Avukatlar memnun mu bu süreçte?
Yani avukatların memnun olması değil de yani herkesin kendine göre bir şey var. Tabii bize ekonomi ters yansıyor. Yani sorunlar çoğalıyor. Ekonomik sorunlar arttıkça hukuki problemler de artıyor. Mülkiyet itlafları da artıyor.
Hı hı.
İnsanların psikolojisi de bozulunca ister istemez hem hukuki hem de ceza konusunda davalar arttığı için tabii avukatlara da bu yansıyor.
İcra dosyası sayısının ciddi anlamda Türkiye'de arttığı söyleniyor.
Evet, evet doğru.
Doğru mu? Bu gerçekten uygulamada böyle mi?
Daha çok bankalar nezdinde artmış. Ben pek icra işi yapmıyorum da icra dosyalarını şey artık hakikaten son 5 yılda müthiş bir artış var.
Öyle mi?
Avukat arkadaşlar, yani icra işi yapan avukat arkadaşlar bunu söylüyor.
Onu söylüyorlar.
Evet. Boşanma zaten eskiden beri çoktu.
Hı.
Bizim Aydın bölgemizde boşanma konusu daha doğuya doğru gittikçe daha esnek. İnsanlar boşanma konusunda ekonomik güce sahip olduğunda boşanma konusunda kadın erkek hiç fark etmiyor.
Hı.
Rahat boşanma için dava açabiliyor. Ya da gücü yetmeyen de baroya başvurup adli yardım isteyebiliyor.
Hı.
Ama eskiye nazaran her sene normal fazla olsa da son zamanda daha da arttığını tüm meslektaşlarımdan duyduğuma göre böyle bir artış olduğunu gözlemliyoruz.
Hı. Hı.
Temel sıkıntı şu, düzensiz, plansız bir eğitim olduğu için üniversite açmak, çok üniversite açmak değil mesele, kaliteli, seviyeli ve eğitimi hakikaten liyakat ve belli bir ölçüde kaliteli eğitim verebilen okullar açılması gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda maalesef niteliksiz birçok hukuk fakültesi var.
Hı.
Bundan dolayı da gelen öğrencilerin pek nitelikli olmadığını görüyoruz yani.
Hı.
O yüzden hukuk fakültesi sayısının kısıtlanması ve belli bir ölçüde kaliteye getirmesi gerekir. Yoksa her alanda olduğu gibi maalesef hukuk alanında da kalitesiz bir yargı dönemi yaşıyoruz yani.
Anladım. Abi nasıl mangal satışları?
Çok şükür, Allah bereket versin.
Memnun musunuz?
Memnunum.
İşler açılmaya başladı mı?
Şükür, buna şükürler olsun.
Mangala çıkıyor mu artık insanlar? Ve o atmosfer oluştu mu?
Zaten yani yasak bir yerde bizim işimize yaradı.
Öyle mi?
Tabii.
Nasıl yaradı abi?
Yani millet eve kapanıyor, evinde mangal yapacak.
Hı.
Tabii açılsa da herkes rahatlayacak da. Allah bereket versin, nankör olmayalım.
Peki zam geldi mi fiyatlara?
Tabii bayağı uçtu.
Yapmayın ya.
Bayağı uçtu. Yani bu pandemi bahane olarak da insanlar fırsatçı oldu.
Hmm.
Yani bir pandeminin insan pahalının ne alakası var?
Evet, siz yansıttınız mı zamları, fiyatları?
Tabii hala yansıyacağız.
Öyle mi?
Şimdi bunu ben 10 lira alırken olmuş 15 lira yerine. Nasıl ben zararını veremem ki?
Anladım. Nasıl vatandaş alabiliyor mu abi peki zamlı zaman?
Alıyor ama ben. Bakmayın siz milletin böyle ağlayıp, hani belki gerçekten fakir var da ağlayıp sızladığına. Ya oluyor işler yani, nankör olmayalım yani.
Anladım.
Adam kazanıyor yine o bile ağlıyor.
Öyle mi?
Öyle.
Niye böyleyiz abi biz?
Toplum olarak böyle. Türk toplumu böyle.
Hmm.
Kazanıp da ağlamasını seven bir milletiz biz.
Allah Allah. Yani ne olacak? Kazanıyorum dese bir şey mi olacak acaba? Borç mu isteyecek diyor korkuyorlar acaba?
Yo işte öyle bir yaratılışımız var.
Hmm.
Yani insan oluruz her şeyden önce de.
Hmm.
Genelde Türk toplumu böyle şükretmesini bilmiyor.
Anladım.
Yani deveyi hamudundan götür yine bereket versin demiyor.
Anladım.
Mekanlar kısmen açık.
Evet. Kısmen kapalı.
Kısmen kapalı. Açılmasak daha iyiydi.
Ha.
Yani bizim oda başkanımız, genel başkanımız oturup da ben Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanıma bu durumu anlatacak durumum yok diyorsa zaten bu olay kökten bitmiştir. Yani sonuçta bizim başkanlarımız da hepsi ticaretle uğraşıyor. Hepsi durumun farkında. Vekillerimiz ticaretle uğraşıyor, onlar farkında. Ama yaklaşık biz 1,5 yılı aşkındır kapalıyız. Eğlence sektörü ve alkollü restoran olmamız bakımından kapalı olduğumuzu düşünüyoruz. Kısmen açılışların bize hiçbir faydası yok. Açılmasak daha iyi. Şu an kısmen açılmamızla biz her gün zarar yazıyor.
Peki
Kiramız yürüyor. Biliyorsunuz Aydın jeopolitik konumu bakımından hafta sonları, yani yazın herkesin Kuşadası'nda evi olduğu için yazlıklara kaçıyorlar. Yazlıklara gidiyorlar. Zaten kışa göre cirolarımız yarı yarıya düşük olan bir mevsimsel aydayız. Saat kısıtlamasıyla beraber de tamamen ölüyoruz. Şu an benim gibi bir sürü esnaf arkadaşımız var. Hepsi zararda, hepsi sıkıntıda. Çoğu kapattı. Çoğu <laughs> intihar edenler var. Eşinden boşananlar var. Yuvası yıkılanlar var. Yani şu saat olmuş, günün yarısı gitmiş, tezgahlar hala dolu gördüğünüz gibi. İnsanların alım gücü mü yok? Gelen müşterilerimizde de eski cirolarımız yok. Çünkü insanların alım gücü kalmadı. Yani kısmi açılışlara değil, ya tam açılış ya da tam kapanış. En son kapanışta küçük esnaf, berber ve kuaförler bir ay bu işe dayanamadı. Bizler 16 ay olduk.
Hadi kısmi açılışlarımız oldu ama bu 16 aylık süreç içerisinde, 1,5 yıllık süreç içerisinde hiç açılmayan mekanlar da var. Durumumuz kötü. Ekonomimiz tamamen düştü. Yani dayanabilecek miyiz? <laughs> Dayanamıyoruz. Ne kadar bizi insanlar idare ederse o kadar dayanacağız. Şartlarımız çok ağır. Ben 40 bin liraya yakın aylık kira ödüyorum. Kısmi açılışta sadece personele ve bir takım giderlerimizi karşılıyor. Kiralarımız birikti. Bu 16 aylık süreç içerisinde çok yüklü borcumuz var. Yapılandırmalar, özellikle devletimiz yapılandırma yapıldığını, işte esnafa destek olduğunu söylüyorlar. Doğru, yapılandırmalar yapıldı. Allah'a şükür. Yıllık %7 faizle aldığımız kredileri yıllık %28 faizle bize yapılandırdılar. Hemen hemen 4 katı faizle. Yani yıllık 20 bin lira faiz ödüyorsam şu an 80 bin lira faiz oluyor devlet. Devletimizin de gayrimeşru olarak para <laughs> dağıtanlarla bir farkı kalmadı. Kredi, tarım kredideki olan arkadaşlarımız parasının %30'unu alarak taksitlendirme yapabiliyorlar. Zaten borcunun %30'unu ödeyebilecek olan <laughs> arkadaşlar, tarımla uğraşanlar zaten bu kredi borçlarını öderler. %30 paranın üçte biri demek yani. Yani durumumuz kötü. İnşallah yeter ki halkımızın cebinde para olsun, işini yapsın. İşini yaparsa zaten para olur. Ama işinizi de yaptıramazsanız, devletçilik görevinde yapamazsa, bu kapalı süreçte vatandaşına destekte, esnafına destekte bulunamazsa, ben ticari limited şirketi adı kayıtlı bir esnaf olarak devletten 1 TL yardım destek almadım. Kira desteği almadım. Ciro kaybı desteğinden almadım, alamadım. Bütün koşullarıma uyumasına rağmen başvuru yapma hakkımı engellendi. Bununla kayıtlı başvuru yapmaya kriterleriniz uygun değil diyor E-Devlet üzerindeki başvuruda.
Niye?
Ama ben bununla ilgili bütün resmi yazışmaları, bakanlıklar, ticaret il müdürlükleri, yani düşünebiliyor musunuz? Vergi dairesine gidiyorum. Bunun muhatabı biz değiliz, bakanlıktır diyor. Ticaret İl Müdürlüğü'ne yazıyorum. Onlar bakanlığa gönderiyor. CİMER üzerinden yazıyorum. Ticaret Bakanlığı cevap veriyor. Gelir İdaresi Başkanlığı bunu düzeltecek. Gelir İdaresi Başkanlığı'na yazıyorum. Hala da bu 4 aylık süreçte bir cevap yok. Yani evet, televizyonlara çıkıp destek yapıldığı söyleniliyor ama biz bu desteğin muhatabı olan bizler desteği alamıyoruz.
Herkesin bildiği üzere uzun zamandan beri pandemi nedeniyle işlerimizde bayağı bir aksamalar oldu. Bu kadar ağır bir şartlarda Türk ekonomisi 1,5 yıldan beri bu şekilde pandemi nedeniyle mücadele vermekte ve mücadele neticesinde gerek kırsal kesimde, gerek emekli, gerek çalışan vatandaşlarımızın da ayakta kalabilmesi Türk ekonomisi adına bence çok güzel bir kazançtır. Şu aşamada bizler tahminimizden daha güzel işlerin iyi olması, iyi olacağına dair sinyaller vardır. Ayrıyeten Ben şu anda bulunduğumuz çarşı Ayakkabıcılar Arasası Dernek Başkanı olması sıfatıyla bugün Anıtlar Yüksek Kurulu'nda Belediye Başkanımız Fatih Atay'ın da katılımıyla bir toplantıya katıldım. Toplantıdaki ana hedefi bu çarşıya nasıl hizmet edebiliriz? Bu çarşıyı nasıl daha güzel hale getirebiliriz düşüncesiyle yapmış olduğum görüşmelerde başkanımızın da katkısıyla bağlı bulunduğumuz bu ayakkabıcılar çarşısındaki çarşıya bakımla ilgili ve bir de ekstradan sobacılar içeriye bahsettiğimiz alanın üstünün açık olması, gezen vatandaşların ve esnafın orada mağdur olmasından dolayı başkanımızın buraya üstünü bu diğer yerler gibi kapatacağına dair söz verdi. Bugün de sonucunu aldık. Anıtlar Yüksek Kurulu'ndaki toplantıda onay çıktı.